Işıkta duracağız. Ayağımız frende. Debriyajı da bastık. Biraz daha yaklaşabilirsin. Freni hafif bıraktın. Şimdi tam frene bastın. Bak şu soldaki ışığa bakmayacaksın. O sola dönenin ışığı. Biz şuradaki ışığa bakacağız.
Şuradaki.
Şuradaki ışığa bakacağız veya yukarıdaki ışığa bakacağız. Şimdi bak orası kırmızı kalacak, buraya yeşil yanacak. Çünkü oraya bakıyor millet, gitmiyor, böyle bekliyor.
Hmm.
Joy Türk'te ben Cemil Orhon'la Her Şey Yolunda'nın ikinci saatindesiniz.
Biri aldın zaten.
Hepinize bir kez daha mutlu akşamlar.
Evet, tamam.
Hı-hı.
Yola yeni çıkanlar varsa size de trafikte kalmaması stresli, bir an önce evinize, sıcacık yuvanıza ulaşabileceğiniz bir
Elinle kontrol edeceksin onu. Artık gözlerin yok. İyice alışıyorsun arabaya elinle. Elinle nerede olduğunu tutunca vitesi anlamaz mısın? Anlarsın artık.
Alırım.
yolculuk diliyorum.
Aa, anlarım herhalde.
Şimdi bugün 28 Ocak, bugün ilan edilen günlerden bir tanesi.
Hı-hı.
Bugünü ülkemizde veri gizliliği günü olarak ilan etmişler. Demek ki veri gizliliğimiz tehlikede. Yani eğer bir gün bir şey günü olarak ilan edilmişse belli ki o şeyle ilgili endişeler vardır. Veri gizliliğiyle ilgili endişeler zaten çok yakın zamanda gündeme gelen WhatsApp olayıyla da bayağı dile getirildi.
Evet bak orada kırmızı yandı. Buraya yeşil yandı. Bak devam et. Kaldır debriyajdan yani. Gaza dokun, gaza dokun, gaza dokun.
Ama iyi düşünmek lazım.
Güzel. Gaza basmaktan korkmayacaksın.
Hani bir uygulama yüklediğinizde izinler veriyorsunuz ya, o izinleri iyi gözden geçirin.
Güzel. Hızlan. Al bakalım ikiye şimdi. Gayet güzel. Kaldır debriyajdan ayağını.
Nelere neleri ulaşmalarına izin verdiğinizi iyi kontrol edin.
Güzel. Devam. Şeridin içini bul. Güzel. Orta şeritten devam et bakalım.
Size naçizane tavsiyemdir. Burası Joy Türk. Her şey yolunda şimdi Kaan Boşnak yüz yüzeyken komşumuzla.
Hızlan.
Selim'le Kerim'le
Al bakalım şimdi 3'e.
En kolayı 3.
Güzel, devam. En kolay 3 mü?
3 ile 4.
<laughs> Devam. Zaten arabanın çeken vitesi de 3'tür yani. Çoğunlukla şehir içinde böyle 3 alıp gittiğimiz çok olur. 3. vites çok kullanırız.
Aynen, o tam orta İşte
Devam. Bir de güçlüdür arabanın 3. vitesi. Gaza bastın böyle 60'a 70'e kadar da çıkabilirsin. Devam. Gaza bastın. Gaza bastın. Hızlan. Bize yeşil yanıyor. Bak orada şeritler kayıyor. Bir daha bu kayan şeride gel. Orta şerit orası oluyor, evet.
3'te.
Güzel. Aynen öyle baktın. Çok güzel. Devam et bakalım. Adalar yola doğru açıldığı için şeritler kayıyor. Bak orada bir araç geri geri gidiyor. Bir araç duruyor. Devam. Sen orta şeritten.
Şuradan gideceğiz.
Gaza bastın. Gaza bas. Gayet güzel. Devam. Çok iyisin. Güzel. Şimdi gazdan ayağımızı bir çektik. Geri gaza bastık. Devam ediyoruz. Devam. Yeşil yandığı için şanslısın ama şimdi yavaş. Durduk artık. Debriyaj. Fren. Güzel. Biraz daha bıraktım. Çok güzel. Işığı görebiliyorsun şurada. Oradan da görebiliyorsun.
Daha fazla yaklaşırsan göremezsin. Onun açıdan söylüyorum. Şimdi buradan neyse biraz araba rampada. Geri kaçar değil mi frene bakınca?
Evet.
Şimdi ne yapacaksın? Bunları da yavaş yavaş girelim.
Yarım debriyaj mı yapayım?
Ya yarım debriyaj yapacaksın. Ondan sonra fren planını bırakacaksın. Oradan da şu ibreye bakacaksın. Devir saati var ya. Ha, o. O anda boynunu bükünce kaldır şimdi yavaş yavaş. Bak orası sarı yandı. Kaldır yavaş yavaş debriyajdan ayağını. Freni bıraktın. Gaza dokun. Gaza dokun. Güzel. Gayet güzel. Hızlan. Harikasın. Süper. Hızlan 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 hızlan. Güzel. Al bakalım içiye. İçiye al aracı. Kaldır debriyajdan ayağını. Gaza basmaya devam et. Gayet güzel. Vallahi bak herkesten önce kalktın. Arkandakiler gelmiyor. <laughs> Hızlandı.
Bundan sonra böyle
Ama oradaki sarı ışığı gördün mü? Ben sana söyledim ona. Hazırlığını öyle yapabilirsin.
kesinlikle sarıyı görünce
Gazdan ayağını çektin. Öbür taraf yeşilden sarıya döndüğünü görünce sana söyledim ya hazırlan diye. Devam. Gayet güzel. Böyle çok gaza basma. Daha yeni yeşil yandı. Onlar hepsi kalkacak bir saniyede. Evet. Tamam bakalım şimdi. Güzel. Gaza dokun. Gaza bastın. Güzel, kavis yap böyle biraz. Adalar geliyor ya. Ada yola kavis yapacak. Sen de kavis yapacaksın. Devam. Şimdi gaza bastın. Orta şeride girdik. Güzel. Devam. Gaza bastın. Hızlan. Al bakalım şimdi 3'e. Kaldır debriyajdan ayağını. Gaza bas. Gayet güzel. Gayet güzel. Devam et bakalım. Şimdi bak ne var aşağıda? Aşağı iniyorsun. Hem aşağı iniyoruz hem de ne var orada? Viraj var değil mi?
viraj var, yavaş gidiyor.
Ne yapacağız virajda? Herkes fren yapıyor bakın.
Evet.
Herkesin fren yaptığı nokta var. Daha ileride bak şimdi git. Evet. Şimdi hafif frene dokundun.
Biraz fren.
Evet güzel. Freni bıraktın şimdi. Gaza dokun. Tamam. Viraja tam gelirken frene basıyoruz. Virajı anlıyoruz dönüş açımızı. O zaman gaza yükleniyoruz. Şimdi sağ şeride gel bak burada. Güzel. Aynada baktın. Gayet güzel. Sinyali kapatarsın. Düz gideceğiz. Biz sadece şerit değiştirmek için verdik sinyal.
Işık
Şimdi debriyaja da bastın. Frene de bastın. Güzel. Gayet güzel ayarlıyorsun freni. Biraz bıraktın freni. Geri frene bastın. Araba yanaştı. Şimdi durunca ne yapıyoruz? Geri alıyoruz. Güzel. Göksu'ya doğru geliyoruz.
Hı hı.
Sen dünyaya küfürler saçıyorken ben toplumcu şiirler yazıyordum.
Freni bıraksam
Evet, freni bıraktık. Yokuş aşağı olduğu için freni, yani düz olduğu için freni bıraktık hemen. Rampa kalkış yapmadık. Hızlandık. Al bakalım ikiye. Kaldır, devam. Güzel. Devam et bakalım. Hızlan biraz daha. Hızlan. Hızlan, hızlan, hızlan. Geç şimdi orta şeride. Hızlan. Al şimdi 3 aracı. 3 aldın. Güzel. Kaldırdın debriyajdan, devam ediyorsun. Kapattık sinyali. Güzel. Bak şimdi ileride bir kavşağa daha geleceğiz. Kontrolsüz kavşak orası. Işık yok yani. Freni bırak. Daha ileride orası. Kontrolsüz kavşak. Trafik ışığı yok. Ama ayağımız hafif frende. Geçiş üstünlüğü bizde olduğu için devam. Orta şeritten gaza bastın. Göksu'nun oradayız şu anda. Göksu Parkı. Güzel. Gaza bastın. Devam ediyoruz. Sola sinyal ver. Gazdan ayağını çektin. Ayağımız frende. Debriyaja da bastık. Çizginin orada duruyoruz. Güzel. Bir al bakalım aracı.
Aslında uzak gelecekte bir hamakta ve tek başımayken
Şurası da Göksu Alışveriş Merkezi mi? Burası biraz rampa. Ne yapacaksın? Gene aynı şeyi yapacaksın. Debriyajdan ayağını yarım yapıp ondan sonra freni bırakacaksın. 5 santim 10 santim kaçmasından şey yapma. Arkadaki araç bizden en aşağı 1 metre geridedir.
Evet, ayağımız frende. Yarım debriyajdan sonra.
Yarım debriyaj.
Ha.
Şimdi o ibreye de bakabilirsin ama artık bakmana gerek yok. Çünkü sen bayağı iyi alıştın. Yani biz ona şu ibreyi oynanana kadar debriyajdan ayağımızı kaldırıyoruz. Soldaki var ya devir saati.
Şuradaki ha tamam, bir de ona deneyeyim hocam o zaman.
Evet. Bak dene bak şimdi kaldır şimdi yavaş yavaş debriyajdan ayağını. Bak şimdi o boynunu bükünce, boynunu büktü, bırak freni şimdi. Freni bırak, geri gitmez araba. Kaldır biraz az bir şey, çok az bir şey daha kaldır, bak araba ileri gidiyor. Gördün mü? Bunu diyorum.
Evet, ha, evet.
Anladın mı? O devir saatini kullanabilirsin eğer sıkışırsan. Ama onu alıştırmak istemiyorum, o zaman gözü hep oraya takılıyor, önüne kaçırıyor herkes.
Doğru.
O sadece sürücü kursunda rampa kalkış yapan öğrencilere. Çok zorladığımda da böyle nasıl olduğunu merak edenlere yaptırıyorum. Mesela arkası boş veya önü boş olduğunda yapabilirsin onu. Ama öyle öğrenme sen. Zaten belli bir yere kadar alıştın debriyajın nerede kavrama noktasına geldiğini.
Evet, aha, ona öğrendim yapmayı.
Hı.
Şuradan döneceğiz değil mi?
Yani oradan döneceğiz, evet. Bak şimdi 1, 2, 3, 4 araba yan yanayız. Oraya 2 araba alıyor. Kalkarken yavaş yavaş herkes birbirinin arkasına giriyor.
Kim önce giderse
Yani 2, 4'ten 2 şeride düşeceğiz. Bak o ışığa alınma, o yanılma, o ışık oraya yeşil yandı şimdi.
ben de gideyim.
Ha, ona <laughs> bakıp da geçen oluyor çünkü onun için diyorum. Sen şu ışığa bakıyorsun.
Evet, şimdi yarım debriyaj yaptın. Freni bıraktın. Gaza dokun. Gaza dokun. Çalsın korna, hiç yapma. Acele etme. Çalsın. Kornalardan hiç etkilenmeyeceksin. Şimdi al bakalım ikiye. İkiye al. Kaldır debriyajdan ayağını. Acele etme. Biz orta şeritte, solumuzda araba var. Onun için geniş dön. Dokun gaza şimdi. Gaza dokun. Gaza dokun. Güzel. Orta şeritte devam et. Gaza bastın. Gaza bastın. Orta şeritten devam et. Gayet güzel. Hızlan. Orta şerit. Güzel. Hızlandın. Hızlan. Al bakalım şimdi 3'e. Gayet güzeldi. Süper. Devam. İki ayak da birden basmıyor. Debriyajı bırakmadan gaza da basmıyorsun. Gayet güzel. Çok iyi alıştın.
Sizin sayenizde hocam. Yoksa.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi bak, biz ileriden İstanbul yoluna çıkacağız.
Ha, şu taraf.
Bak daha ileriden.
Adım yani.
Bak şimdi sinyal ver bakalım sağa. Güzel. Gel bakalım sağ şeritten. Güzel. Gaza bastın. Devam et bakalım. Gaza bas bas bas. Korkma, gaza bas. Gaza basmaya devam et. Gayet güzel. Gayet güzel. Gaza bas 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 bas. Gayet güzel. Şimdi sağ sinyali kapat. Sol sinyal ver. Bak arkadan aynana. Çık bakalım bir tane sola. Güzel. Boş ayna. Hızlan şimdi. Hızlan. Al bakalım dört aracı. Güzel. Kaldır debriyajdan ayağını, devam. Gayet güzel. Kızılay'a doğru gidiyoruz. Şimdi Kızılay'da bir daha açarız. Bu kadar yeter burada.